Şimdiki konuğumuz Motor ve Güç Aktarma Sistemleri Daire Başkanı Sayın Mesude Kılınç. Mesude Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dünyada gerçekten bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda e, O E M'ler olduğunu görüyoruz. E, bu O E M'ler e, bir motor tasarımını e, baştan sona yapıp üretimini baştan sona yapabilecek kabiliyette olan firmalar. Dört ana oyuncu var burada esasen. E, G E, Pratt, e, Rolls-Royce ve Safran olarak e, sıralayabiliriz. Bunlar ciro ve çalışan sayıları bakımından gerçekten çok güçlü firmalar. Bunlara ilave olarak Ukrayna ve Rusya'da aslında kendi türbinli motorlarını baştan sona tasarlayıp üretebilecek kabiliyete sahipler. Bu dediğim gibi dört güçlü firmayla rekabet edebilecek düzeyde değiller satış anlamında ama kendi iç pazarlarını şu anda kendi geliştirmeleriyle karşılayabiliyorlar. Bu slaytta gördüğümüz bir diğer konu da aslında bu O E M'lerin motor üretmekle kalmayıp aynı zamanda bir tedarik zinciri oluşturduğunu görüyoruz. Alt sistem, komponent ve ham malzeme bazında gerçekten alanlarında uzmanlaşmış e, ciddi e, firmalar biriktirilmiş durumda. Firmalar tasarlanmış ve mükemmelleştirilmiş durumda. E, bu slaytı neden anlatıyorum? E, şu anki e, Türkiye olarak en temel hedeflerimizden biri bu O E M'ler arasına girebilmek. Bu da gerçekten zorlu bir yol. E, onun altını çizmek üzere e, bunu vurgulamak istedim. Ama tabii bu zorlu yolda şu anda çok ciddi adımlar atmaktayız ve ilerleme kat ediyoruz. Bir yandan motor geliştirirken bir yandan da malzeme, alt sistem ve komponent bazında e, geliştirme projelerini de başlattık. E, bunu çok önemsiyoruz. Çünkü platform seviyesinde belli bir başarıyı yaşadıktan sonra, e, yakaladıktan sonra motor ve transmisyon seviyesinde karşılaştığımız kısıtlamalara, motor tasarımında belli bir başarıya ulaştıktan sonra onların alt sistemleri bazında da karşılaşabiliriz. E, o yüzden hep bu e, şeyle, e, güdüyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bu kapsamda da dediğim gibi malzeme alt sistem geliştirme projelerini çok önemsiyoruz ve çok ciddi bir yerlilik oranımız var projelerimiz kapsamında. E, bu proje kapsamında ilklerden biri aslında bir malzeme veri tabanının oluşturulması. Türbinli motor uygulamalarında e, bu başta da bahsettiğim O E M'lerin hepsinde e, çok ciddi, çok çalışılmış bir malzeme veri tabanı mevcuttur ve tasarımlarınızda bu malzeme veri tabanındaki bilgiler doğrultusunda hareket edersiniz. Turboshaft projemiz kapsamında ilk defa yerli bir malzeme veri tabanımızı da geliştiriyoruz.
Ve bunlar kümülatif birikiyor. Yani her projede e, önceki projelerden gelen e, bilgiler kullanılıyor, üstüne konuyor, ekleniyor malzeme açısından.
Evet. Evet, evet ama hani T S bin dört yüz projesi kapsamında bütüncül olarak baktığımızda söyleyebilirim. Şu an yeni yeni başlatacağımız türbinli motor geliştirme projelerinde burada oluşturduğumuz malzeme veri tabanını kullanmayı hedefliyoruz. Nitekim kullanıyoruz da. E, Turboshaft motorunun Gökbey helikopterine entegrasyonu planlanıyor bahsettiğim gibi.
Evet.
E, buradaki hedefimiz de iki bin yirmi beş. Bir diğer önemli projemiz K T C üç bin iki yüz projemiz. K T C üç bin iki yüz projemiz Kale Grubu tarafından geliştirilen Son ve Atmaca gibi milli füze platformlarımızın itki ihtiyacını karşılamak üzere e, geliştirilen bir motor. Şu an seri üretime yönelik hazırlık çalışmaları yapılıyor. E, gerçekten çok önemli ve çok başarılı bir proje e, olduğunun altını çizmek isterim. Turbojet projemiz aslında yine biraz önce bahsettiğim gibi hep motor ailesi vurgusu yapıyorum. E, bu da e, turbojet motor ailemizin üyelerinden biri olacak. Milli seyir füzelerimizde kullanabilecek bir motorumuz olacak. Menzil gereksinimlerini, yakıt tüketimini ve manevra kabiliyetini iyileştirme hedeflerimiz var turbojet motorumuzda. Evet, şimdi pistonlu motorlar ve transmisyonlar konusuna
En çok, e- en beklediğim yere geldik sonunda.
öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Gelecek olursak Utku, e, motor ve transmisyon olarak özellikle yazdım ki çünkü genel itibariyle hep motora odaklanıyoruz.
Evet.
E, ama burada gerçekten transmisyon bu projelerimizde, güç grubu projelerimizde en az motor kadar şu anda riskli ve e, teknolojik karmaşıklığı yüksek bir sistem ve Türkiye'deki altyapı itibariyle de gerçekten biraz daha hani e, zorlandığımız bir sistem olduğunun altını çizebilirim.
Yani aslında bu projeler hani bir motor üretelim diye değil, bir güç grubu üretelim e, olarak çıkıyor.
Kesinlikle.
Hani burada bir anlam karmaşası oluyor. E, konuyla çok alakalı olmayanlar anlamayabiliyor. Hani e, şanzımanın ve motorun uyumlu çalışması gerektiğini. E, ancak dediğiniz gibi e, transmisyon olayı gerçekten özellikle bazı firmaların domine ettiği bir alanda gerçekten çok önemli.
Hı hı hı. Kesinlikle. E, Utku isminin anlamı ile ilgili bilgi vermek istedim açıkçası.
Evet.
Utku, Batu böyle hani kardeş projeler olarak da değerlendirebiliriz. Aslında Utku bin beygir gücünde bir güç grubu, e, Batu ise bin beş yüz beygir gücünde bir güç grubu. Utku uzun uğraşlar sonucunda elde edilen, hani mutlu sonuca ulaşılan demek, ye-, e, yengi demek aslında. E, biz de bu projeyi bu çerçevede isimlendirmek istedik. E, iki bin on yedi yılında sözleşmesini imzaladık e, ve hedefimiz iki bin yirmi üç yılında sistem teslimatının yapılması. E, V sekiz düzende bin beygirlik bir dizel motor olacak. E, yine altı ileri iki geri e, tam otomatik e, cross drive bir e, şanzıman geliştiriyor olacağız. E, şimdi bu projedeki yine aslında türbinli motorlarda da bahsettiğim gibi e, kritik olan alt sistemleri yerleştirmeyi çok önemsiyoruz ve bu projelerimizin zorluğunu e, gerçekten kat kat arttırsa da e, hem tedarik zincirimizin oluşması, altyapımızın oluşması hem de sürdürülebilirliğin ve e, bu projelerde çalışmalarımızın devamı için bu kritik alt sistemlerin yerli geliştirilmesini çok önemsiyoruz. Bu kapsamda da motorun ve transmisyonun pek çok kritik alt sistemi yerli olarak geliştirildi. Buna kontrol sistemleri, turbo şarj, işte transmisyonun e, tork konvertörü gibi sistemleri örnek olarak verebiliriz. E, Utku projesindeki hedef platformumuz yeni nesil hafif zırhlı araçların paletli grubu ve fırtına e, olarak e, söyleyebiliriz.
Ee, peki burada e, Utku motoru özellikle e, bin beygir gücünde bir motor ve gerçekten yüksek e, güçte bir motor.
Evet.
E, peki e, dünya üzerinde sayılı motor üreticisi, sayılı transmisyon üreticisi var.
Hı hı.
Daha demin de bahsettiniz. İşte şanzımanda, e, transmisyonda Allison e, bir numara, e, motorda G M, işte e, Cummins vesaire farklı firmalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
E, peki Utku projesi ve diğer Batu projesi için de bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
E, İhracat başarısı e, bekliyor musunuz?
Hı hı.
Yoksa önceliğiniz iç pazar, e, ihracat başarısı, yani ihracat hedefi yok mu bu projeler için?
Hı hı. Öncelikli olarak şunu aktarmam gerekir. Hani Utku ve Batu Güç Grubu'nun gereksinimlerini belirlerken, belirlerken dünya çapında e, rekabetçi özellikler barındıracak şekilde gereksinimleri belirledik esasen. E, projemizin başından itibaren de e, bu konuda rekabetçi ürünleri benchmark ederek gereksinimleri bu yönde e, oturttuk ve şu anda bu gereksinimlerin doğrulanması durumunda, projemizin başarıya ulaşması halinde gerçekten dünya çapında rekabet edebilir motor ve güç grubuna erişmiş olacağız. Tabii ki ilk hedefimiz öncelikle yerli platformlarımızın güç gruplarını yerli olarak bağımsız bir şekilde üretip kullanabilmek. E, ardından da e, sürdürülebilir olması için bu çalışmaların rekabetin hedeflenmemesi e, mevzu bahis olamaz.
Teşekkür ederim cevabınız için.
E, Utku motoru ile ilgili hani bir gelişmeyi paylaşmak isterim. Motor ilk çalıştırmayı gerçekleştirdik. E, yakında hani bu konuyla ilgili böyle daha detaylı bir e, e, çalışma olacağı için çok detaylarına girmek istemiyorum. Transmisyonun ilk çalıştırması da çok yakın zamanda gerçekleşecek. Şu anda motorumuzun testlerine başlamış durumdayız. Motor test faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üç yılına kadar da e, test faaliyetlerimiz devam ediyor olacak. Yine Batu e, motor ve transmisyonu e, projesi. E, Batu'nun kelime anlamı da gücü yeten galip demek. Ben hani bu ikilinin kelime anlamlarını da çok önemsiyorum. O yüzden altını çizmek istiyorum. Batu e, Altay tankının güç grubu projesi. E, sözleşmemizi iki bin on sekiz yılında imzaladık ve iki bin yirmi dört yılında tank üzerinde e, güç grubunun kabulünü yapmayı hedefliyoruz. Burada çok zorlu bir test süreci bizi bekliyor. Tank üzerinde on bin kilometre testleri dahil e, sahada testlerin e, yapılacağı bir e, şeyden, projeden bahsediyoruz. Bu projemiz kapsamında da yine e, V on iki e, formatında bir pistonlu dizel motorumuzu geliştiriyoruz. Ve yine altı ileri iki geri e, tam otomatik çapraz tahrikli bir transmisyon geliştirme faaliyetimiz var. Yine Utku'da vurguladığım gibi kritik alt sistemleri yerli olarak geliştiriyoruz ve bunu çok önemsiyoruz. Bu da projemizin aslında zorluk seviyesine zorluk katıyor da diyebilirim. Altay e, güç grubu süre yüksek güçte çalışacak ve buradaki hacim kısıtı bizim için en önemli sıkıntılardan biri olarak söyleyebilirim. Bu yüksek gücü vereceğiz ve gerçekten çok düşük bir hacimde bu yüksek gücü vermemiz gerekiyor. Konu yine alt sistemler diyebilirim açıkçası. Bu Kritik alt sistemlerin her birinin aslında dünya çapında e, çok ciddi uzmanlıkları barındıran şirketler tarafından geliştiriliyor. Hani turbo konusunda çok deneyimli firmalar var mesela. Ta, sadece turbo çalışıyor. E, atıyorum elektronik kontrol konusunda hani Bosch şu anda çok net bir dünya lideri. E, bu projemiz kapsamında bu alt sistemleri yerli geliştirme zorunluluğumuz olmasaydı bu teknik çalışla da uğraşmak zorunda kalmayacaktık açık konuşmak gerekirse. Ama bizim projemizde hem bu alt sistemleri yerli geliştirmek hem de nihai hedefi, nihai motor ve transmisyon performans hedeflerini sağlayabilmek gerçekten e, zorlayıcı bir hedef. E, şu anda takvimimizde ilerliyoruz. E, e, yakın zamanda Batu projemizle ilgili de e, güzel haberleri paylaşıyor olacağız. E, şu an için dediğim gibi hani ama risk, sürekli risk yönetir haldeyiz. E, risk yönetimi faaliyetlerine aralıksız devam ediyoruz ve iki bin yirmi dört takvimini yetiştirmek için e, canla başla çalışıyoruz. Burada bir diğer şey de hani yine motor olarak bahsettik. E, transmisyon gerçekten e, Altay'ın güç grubunda en zorlayıcı kısmı olacak.
Evet.
E, bu, bunun da altını tekrar çizmek isterim.
Evet.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. P D yüz yetmiş motorumuz. P D yüz yetmiş motorumuz da Anka aslında. Anka'nın motoru. Bu da iki bin on iki yılında geliştirmesi başlamış bir projemiz. Şu an itibariyle P D yüz yetmişin geliştirme ve kabul testleri tamamlandı. Seri üretim hazırlıkları yapılıyor. E, aslında Anka için geliştirildi ama e, pek çok farklı İHA platformumuzda şu anda kullanımı gündemde. E, Aksungur, e, işte Baykar'ın yeni e, platformlarında kullanımları gündemde.
Aynı zamanda sanırım hani e, çok basit modifikasyonlarla P D iki yüz yirmi olarak yani iki yüz yirmi beygirlik bir versiyonu da kullanılabiliyor bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Hı hı hı. Evet, şöyle aslında P D yüz seksen ve P D iki yüz yirmi diyebiliriz.
Evet.
Ee, yine motor ailesi diyeceğim ben.
Evet, lütfen.
Hani burada bir başlangıç noktası oluşturmuş olduk P D yüz yetmiş ile birlikte.
Evet.
Bu başlangıç noktasından hareketle de platformlarımızın ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayacak şekilde farklı modifikasyonlar yaparak aslında bu motorun varyantlarını geliştirmek hedeflerimiz arasında. Bu konuda da çalışmalarımızı başlattık ee, şu an. Ee, şöyle diyebilirim. E, yüksek irtifada yüksek güç sağlamak aslında e, İHA'larımızın e, faydalı yük taşıma potansiyellerini arttırıyor olacak. En önemli faydalarından biri olacak. Düşük yakıt tüketiminde de e, İHA'larımızın menzilleri artacak. Dolayısıyla daha uzun süre e, operasyon yapabilecekler. E, P D yüz yetmiş motoruyla gelen bir diğer faydamız da aslında muadil motorlara göre P D yüz yetmiş motorunun yer, yazılımı da yerli olarak yine emniyet regülasyonları çerçevesinde yerli olarak geliştirildi. Bu doğrultuda da farklı platformlar için kalibrasyon ihtiyaçlarını e, kalibrasyon faaliyetleriyle farklı platformların ihtiyaçlarını da karşılayabilir şekilde esnek bir yapıya da kavuşmuş olduk. Bu da önemli bir artısı gerçekten P D yüz yetmiş motorunun.